Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al Sönmeden yurdumun üstüne tüten en son olacak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkadır hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım, Çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim. Bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları. Enginlere sığmam taşarım. Garbın avfı altını sermiş saçelik zehli duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhattim var. Ulusun korkma. Nasıl böyle bir imanı boğar? Medeniyet dediğin tek diş kalmış canavar. Arkadaş yurdumu alçaklığı uğratma sakın. Siper et dursun bayatsız yakın. Doğacaktır bu ettiğin günler hakkın. Kim bilir belki yarın belki yarından da yakın. Yerleri toprak diyerek geçme. Tanı düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit olsun inciltme yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki veda? Şu yada fışkıracak toprağı sıksan şu yada. Canı canı. Bütün varımı alsın da rüda Etmesin tek vatanından beni dünyada cüda. Ruhumun senden ilahi şudur ancak emele Değmesin mabedimin göğsüne namah emele Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temele Ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli O zaman vecit ile bin secde eder varsa taşım Her hamdan ilahi boşanıp kanlı eşim Fışkırır ruhi mücerret gibi yerden naşım o zaman yükselerek arşa değer belki boşum. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok İzmihlal. Hakkıdır, hür yaşamış bayramın hürriyet. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.